Baş altı boyun finalinde Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Tahir Büyükakın.
Ve kupa takdim edeceğiz. Evet, yine deste küçük boyda Markoloğlu altın madalyalarını ve kupalarını ustamız Kadir Birlik takdim ediyorlar.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan Okulu galip. CD Enerji Türkiye Güreş Ligi ikinci ayağı olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kadir Birlik onuruna düzenlenen 11. Seka Park Altın Kemer Yağlı Pehlivan Güreşlerinde baş pehlivan Orhan Okulu.
Evet, pehlivanlarımızın madalyalarını Yeniden Refah Partisi Kocaeli Milletvekilimiz takdim ediyorlar. Evet.
Kadir Ustamız bugün güreşler onuruna yapıldı ve yaşayan efsane Ahmet Taşçı ile beraber altın kemeri takıyorlar. Bir alkış yapalım. Evet. 16. SK Park Altın Kemer Yağlı Güreşlerinde buluşmak üzere. Hoşçakalın, dostça kalın diyoruz.
Çok mutluyum çünkü lig güreşlerinden bir tanesiydi burası. İkinci bir lig güreşiydi. Geçen haftaki ligde üçüncü oldum. Şimdi altın kemer kuşanmak nasip oldu burada. Tabi buradan ben Kocaeli Belediye Başkanı olsun, Federasyon Başkanımız olsun, hepsine çok teşekkür ediyorum. Güzel bir organizasyon oldu. Buradaki çalışan bütün belediye personeline de ben Allah razı olsun. Seyirci muhteşemdi yani. Atasporumuzun seyirci sabahın 9'undan akşam bu vakitlerine kadar bizleri izliyorlar. Vefakar seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum ben. Yani maddi manevi Atasporumuza destek veren herkesten Allah razı olsun.